Evet, merhabalar. Ocak ayı hisse senetleri analizlerimize devam ediyoruz. Başlangıç aşamasında 10 adet hisse senedi portföye eklendi ve hedef fiyatlar söz konusuydu. Evet, Ocak ayı portföyümüzde yer alan hisse senetlerimize baktığımız vakit Dagi Yatırım Holding, İdealist Geo, OBS Bilgisayar, Özerden ve Trend Geo hisse senetleri görmüş olduğumuz hedef fiyatlara geldiği için bu hisse senetlerini sattık. Kalan 5 adet hisse senedi portföyümüzde söz konusu. Bunlar İz Yatırım Holding, Orçay, Rodrigo Tekstil ve piyasa öncesi işlem platformu hisse senetleri Senepam ile Yonga Mobilya hisse senetleri. Evet, şöyle bir cuma gününe geçmeden evvel portföy özetimize baktığımız vakit %1.95'lik karımız söz konusuydu. 10.221.9 TL'lik karımız vardı. Evet, faiz kararı açıklandı. %45'e faiz oranları düşürülmüş oldu. %47.5'ten %45'e düşen faiz oranları borsa için tabii ki pozitif, fakat daha da pozitif olabilirdi. %40 seviyelerinde hatta ve hatta %30'lara indirilmesi gerekiyordu. Nispeten 6 Mart tarihi tekrardan faiz kararlarının güncelleneceği tarih 6 Mart tarihine kadar yeniden çok da yukarıya doğru sert hareket Borsa İstanbul hisse senetlerinde maalesef göremeyebiliriz. Endeksin hareketine baktığımız vakit 10.104 seviyesinde BIST endeksi günü noktaladı Cuma günü itibariyle. BIST 100 endeksinin direnç seviyesine baktığımız vakit 10.250 seviyesini görmekteyiz. Bu seviyeyi aştıktan sonra önü rahatlayabilir hisse senetlerinin. Cuma günü itibariyle altın ve gümüş fiyatların hareketine baktığımız vakit yükseliş trendi bu emtialarda devam etmekte. Bankacılık endeksi yine düşmeye devam ediyor ve en fazla değer kaybeden ikinci sırada endeksimiz KOBİ endeksi ve hemen ardından madencilik endeksi günü kırmızı kapatmış durumda. Tabii ki önümüzdeki süreçte esasen özellikle bankacılık hisse senetlerinde satışların devam edeceğini düşünmekteyim. Fakat diğer hisse senetlerin ise bankacılık hisse senetlerine nazaran pozitif ayrışacağını düşünüyorum. En fazla artış gösteren hisse senetlerine baktığımız vakit gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetleriyle beraber taş toprak endeksini görmekteyiz. Evet, Ocak ayı hisse senetlerimizin şöyle bir analizini yaptığımız vakit Cuma günü itibariyle portföyümüzde kalan hisse senetlerimizden İz Yatırım Holding %2.71 arttı. Orçay henüz beklediğimiz hareketi yapamadı. Senepam ve Yonga Mobilya hisse senetleri düşüşlerine devam etti.
Ve Rodrigo Tekstil hissesinin yavaş yavaş kıpırdanmaya başladığını görmekteyiz. Ocak ayı itibariyle portföyümüze giren ve hedef fiyatlara ulaştığı gibi portföyümüzden çıkan hisse senetlerimizden Dagi Yatırım Holding hisse senedi Cuma günü düşüşüne devam etti. Önümüzdeki Şubat ayında TK'dan bu hisse senediyle ilgili pozisyon alınabilir. Ciddi seviyede hisse senedinin geriye çekildiğini görüyoruz. Ve portföyümüzde yer alan bilişim hisse senetlerinden OBS Bilgisayar 33.84 TL'den gün noktalı son bir aylık bilişim sektöründe hisse senetlerinin ortalama %7, %8 seviyelerinde yukarıya doğru hareket ettiğini gözlemledik. Dolayısıyla bilişim hisse senetleri şu an itibariyle Borsa İstanbul 100 endeksinden farklı olarak pozitif ayrışmaya devam ettiğini görmekteyiz. Özer'den ambalaj hisse senedi %1.47'lik artışla 9.67 TL'den gün noktalı, gün içerisinde 10 TL'ye yaklaşmıştı. Daha evvel 10 TL seviyelerinde bu hisse senedini satmıştık. 9 TL'den aşağılarına çekildikten sonra TK'dan yukarıya doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Özellikle ünlü menkul hisse senedi ile ilgili Cuma günü kuvvetli alış yapmış. Perşembe günü de 150.000 seviyelerinde alış yapmıştı. Ünlü menkul hisse senedi ile ilgili pozisyon almaya devam etmekte. Evet, gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senedi genel çerçevede Borsa İstanbul'da Cuma günü yukarıya doğru hareket eden endeksi burada Trend Geo hisse senedinde Halk Yatırım ön planda 273 bin lot alış yapmış durumda. Son günlerde görmüş olduğum en yüksek alıştı. Evet, bir başka portföyümüzden çıkan gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senedimiz 2.92 TL'den satmıştık. Henüz satmış olduğumuz fiyatın üzerinde kapatabilmiş değil. %1.77'lik karşı gün noktalı. Burada da Garanti Yatırım Info alış kısmında ön planda son 4 günün 3 günü Info hisse senedi ilgili pozisyon arttırmaya devam ediyor. Portföyümüzde kalan önümüzdeki 5 gün boyunca çalışacağımız 5 hisse senedine şöyle bir bakalım. Bunlardan İz Yatırım Holding gün içerisinde 44.8 TL kadar hareket etse de %2 seviyelerinde sonrasında sarktığını gözlemledik. Aşağılara satışların geldiğini görüyoruz. Özellikle BOFA ve Vakıf Yatırım satış pozisyonuna geçmişti ve Orça hissesinin henüz beklemiş olduğumuz verimi alamadığımız hisse senetlerinden Ziraat Yatırım hisse senedi ile ilgili Cuma günü en ön sırada alış yapan aracı kurum. Daha evvel hisse senedi ile ilgili son 4 günün 3 günü kuvvetli satış yapmıştı. Bugün itibariyle toplamış. BOFA satışlarına Orça hisse senedine devam ediyor. Geçtiğimiz haftada satışlarına devam etmişti.
Evet, Rodrigo Tekstil İş Yatırım bu hisse senedi ile ilgili pozisyon alan aracı kurum uzunca müddettir burada topladığını görmekteyiz. Cuma günü itibariyle devreye yeni bir oyuncu girdi. Ak Yatırım'da hisse senedi ile ilgili pozisyon arttırdı. Önümüzdeki süreçte hisse senedinin yukarıya doğru hareket etmesi yüksek ihtimal dahilinde ve Senepan Poip hisse senetlerimiz Yonga Mobilya ile beraber düşmeye devam ediyor. Şu an itibariyle 59.7 TL'den günü noktalı. Alıcılar kısmında diğer günlerde olduğu gibi İş yatırım ön planda. Son 5 günde en fazla alış yapan aracı kurumun iş yatırımı olduğunu görmekteyiz ve Yonga Mobilya burada da strateji yatırım uzunca müddettir hisse senedi ilgili pozisyonu kapatmaya devam ediyor. Cuma günü en fazla satış yapan aracı kurum strateji satıyor. Diğer taraftan Gedik Yatırım'ın hisse senedi ilgili pozisyonu arttırdığını görmekteyiz. Evet, gün sonuna baktığımız vakit Orça hisse senedi ile ilgili 9.07 TL'den 2756 lotluk alış emrimizi gerçekleşti. Portföyümüze yer alan 10 hisse senedimizin 5 tanesi hedef fiyatta gelmişti. Anlatmış olduğumuz model çerçevesinde ay başında 10 adet hisse senedi portföye ekleniyor. Minimum %10 kazanacak şekilde hedef fiyatlar belirleniyor. Hedefe ulaşan hisse senedi satılıyor ve hedefe ulaşan hisse senedi satıldıktan sonra gelen parayla da diğer hisse senetleriyle ilgili pozisyon artışı söz konusu oluyor. Burada hedefe uzak hisse senedi ile ilgili de günlük olarak 25.000 TL'lik alış işlemine devam ediyoruz. Bu çerçevede 5 hisse senedi hedefe ulaştı, satışlar yapıldı. Kalan 5 hisse senedi İz Yatırım, Orçay, Rodrigo, Senepan ve Yonga Mobilya hisse senedi ile ilgili çalışmaya devam ediyoruz. Cuma günü itibariyle %2.83'lük karımız gözüküyor. 15.696 TL şu an itibariyle boyun karı. Portföy özeti 555.508 TL, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi plana göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.